Başı. Belediyelerde, devlette, özel sektörde hak eden hak ettiği yere gelsin. Yani parolamız şu: liyakat.
Liyakatlı bir alım süreci gerçekleşti.
Eğer ki kendinize güveniyorsanız alın terinizin ve emeklerinizin karşılığını gerçekten alabiliyorsunuz.
Liyakatle, yani olması gerektiği gibi seçildiler. Emeklerinin zorlu parkurlarda döktükleri alın terinin karşılığını itfaiye eri olmaya hak kazanarak elde ettiler.
İtfaiye Teşkilatı 307 yıllık kadim bir teşkilat. Çok büyük bir deneyimi bünyesinde barındırıyor ama bu deneyimi sürekli tabii diri tutmak adına gençleştirme politikamız var. Göreve geldiğimiz günden itibaren sürekli yeni personel alarak aramıza zinde kuvvetler katmaya çalışıyoruz.
İstanbul İtfaiyesi'ne giriş hakkı kazanan tam 453 gencin eğitim süreci başladı. Temel itfaiye eğitimleri 3,5 ay sürecek.
3,5 aylık bir süre zarfında başarılı olanları istasyonlarımıza görevlendireceğiz. Bir yıl gibi bir aday memurluk süreci var. Burada gösterecekleri performans neticesinde başarılı olanları biz adaylıklarını kaldırıp asaleten atayacağız ve bizim teşkilatımıza katılarak bundan sonra itfaiye eri olarak görev yapacaklar.
İtfaiye eri olmaya hak kazananlar mutlu, heyecanları da gözlerinden okunuyor.
Çok güzel bir aile ortamı var. Bu sayede mesleğe daha da motive olduk. Daha da hırslı bir şekilde, enerji bir şekilde mesleğimize devam ediyoruz. Eğitimlerimizi başlıyoruz.
Kadın personel olarak bu sürece tabi olmak ve teşkilatın da bizi kucaklıyor olması bize farklı bir özgüven tanıdı. En azından mesleğin dayanışmasını daha iç içe öğrenmiş olduk. Biz de elimizden gelen başarıyı kadının gözüyle farklı bakış açılarıyla sunarak mesleği en iyi şekilde icra edeceğimizi düşünüyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu sosyal medya paylaşımıyla duyurdu itfaiye eğitimi alacak 453 genci, bir kez daha liyakat vurgusu yaparak.
Zorlu parkurları tamamladılar, liyakatle seçilerek itfaiye eri olmaya hak kazandılar.
Gerçekten bu mesleği hani yapabileceğime inanıyorum. İnandığım için buradayım.